Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir süredir yoktum. Ee, tekrardan bir hastane yatışım oldu. Ee, kısaca bundan bahsedeceğim. Ee, geçen hafta yattım ben. Çarşamba günü. Ee, akşama doğru bir yatış oldu. Yani akşama oradaydım. Eskişehir Yunus Emre'de yattım. Psikiyatri servisinde. Ee, o gün yine bir intihar girişimim oldu. Ondan sonra yatış önerdiler. Yatışı kabul ettik. Şöyle oldu. Ee, acil servisteydim. Oradan Eskişehir'e nakil oldum. Sevk edildim. Ee, ondan sonra e, akşam üzereydi işte. Acilden yatışa geçtik. Yukarı yatış yapıldı. Beşinci kattaydım. Niye bunu detaylı anlatıyorsam. Ee, ondan sonra içeri girdim. Ailem tabii imzaları attılar. Evrakları falan hallettiler. Yatışım yapıldı. Odama gittim. Odalar iki kişilik oluyor. Ee, erkek ve bayan olmak üzere iki servis var. Karşı taraf bir de bizim taraf. Karşı taraf bayanlara ait. Ee, bu taraf da bize ait, erkeklere ait. Toplam altmış kişilik servis. Toplam yani bayan erkek. Ee, çok huzursuzdum o gün. Diken üstünde uyudum. Yani çok yerimi yadırgadım. Ağlama krizleri. Ondan sonra e, huzursuzluk. Neyse o geceyi bir şekilde atlattım. İlaçlarımı içtim. Saat dokuz buçukta yatağa girdik. Uyumak zorundasınız. E, dokuz buçukta uyumaya çalıştım ama sabaha kadar hiçbir şekilde uyuyamadım. Sadece bir saatlik uykuyla durdum. Ee, yanımdaki kişi hasta. Ee, sürekli ayağa kalkıyordu, yürüyordu. Kendi kendine konuşuyordu. Yani çok rahatsız ediciydi benim için. Ondan sonra sabah altıda kalkış oluyor. Yemek geliyor yani kahvaltı. Tabii ben hiçbir şey yemedim o zaman. Ee, ağzım bir lokma bile sürmedim. Sonra tekrar yatağa geçtim. Uyumaya çalıştım ama yine uyuyamadım. Sonra dedim ki ben buradan çıkmalıyım. Nasıl çıkacağım, nasıl çıkacağım? Saat bir buçukta, öğlen bir buçukta e, telefon açılıyor. Ankesörlü telefon. E, kartı sokuyorsunuz, numarayı çeviriyorsunuz ve ailenizi o şekilde arıyorsunuz, yakın kişileri. E, aradım. Dedim anne beni buradan çıkarın. Ben çok kötüyüm. Zaten e, bir buçuğa doğru doktor geldi. Öğlen yemeğinden sonra.
Doktorla görüştüm. Doktorumuz çok tatlı biri, çok iyi biriydi yani. Onunla konuştum. Gelsin ailen görüşelim dedi. Ondan sonra ben ailemi aradım işte. Böyle böyle dedim. Doktor sizi çağırıyor. E, lütfen beni buradan çıkarın dedi. O şekilde çıktım hastaneden. Yani geldiler aldılar. Tabii o bekleyiş inanılmaz bir şeydi. Çok heyecanlı, çok böyle huzursuz hissediyor. Değişik bir duyguydu yani. Yani çıktım hastaneden öyle sürdü yani. Çok kalmadım zaten. Bir gün mü ne kaldım. O da bana çok uzun bir süreymiş gibi geldi. Gerçekten benim için çok kötüydü yani. Bir daha yapar mıyım? Asla. Tabii o kadar ihtimal vermiyorum ama yine çünkü hasta halimizle yapıyoruz. Bilinçsiz yapıyoruz o anı. Yani kimse öyle olsun istemiyor. Yani hasta olduğumuz için yapıyoruz. Yoksa durduk yere bir insan neden yapar onu? Mesela yani. O yüzden yapmamaya gayret göstereceğim ama çabayla olur bu işler. Yani öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Görüşürüz.